Nasıl çalıştığınızı bize anlatır mısınız? Yani sizce hangi bölümlere operasyon yapılabilir veya yapılması gerekiyor?
Olur, birlikte değerlendirelim.
Benim burun üzerinden.
Şimdi aklımdaki soru hep şuydu. Biz bilgisayarda da çalışırken yanda yapacağınız bir değişiklik,
O kadar kestirmem ben.
yok kesmeyeceğim zaten.
Ha.
<laughs> Önden nasıl görünür biz çok bilemiyorduk. Çünkü bilgisayarda bir şey çalışıyoruz, peki önden gösterebilir misiniz diyor hasta.
Üç boyutlu bir şekilde.
Evet, biz ona çok cevap veremiyorduk. Önden bir daha ayrı bir çalışma yapmak zorunda kalıyorduk belki ama ameliyat öyle bir şey değil. Bir yandan bir şekil veriyorsunuz ikinci plandan. Onun <laughs> üçüncü karşıdan bakışta nasıl değişeceğini çok düşünemiyorduk ama bu model üzerine çalışınca işler biraz daha kolaylaştı.
Olmadı, bir daha narkoz verelim.
Neler yapabiliriz? Birlikte bakalım. Yani burnunuzdaki biraz daha burnunuzu küçültmek yüzünüze nasıl yakışır, ifadenizi nasıl değiştirir? Buna birlikte göz atabiliriz. Ne yapalım? Mesela biraz burun açınızı değiştirelim size şöyle. Biraz şöyle yapalım. Biraz da burnu biraz şuradan alabiliriz.
Benim karizma sıfırlandı. <laughs> Orada.
Burnunuzda, <laughs> karizmanızda çok ciddi bir önemi var bence. Ya bu ameliyatı önermiyorum ama işte model olarak sizin yüzünüzü seçtim.
Orduda rahat dolaşırım. Fındık gibi bir burun oldu yani.
Yok canım, çok küçültmedik. Yani bir erkeğe yakışacak burnun bu olduğunu düşünüyorum. Mesela şöyle bir şey.
Ha.
Yüzünüze bakın.
Şimdi bu heykel ameliyat sırasında yanınızda mı duruyor?
Yok hayır, bu benim egzersiz yaptığım bir model.
Hayır, yani yattım ben.
<laughs>
Siz operasyona devam ediyorsunuz. Buradan olmadı, şuradan diye. Kaç saat sürüyor böylece?
Şimdi bunu ameliyatta yapmak kötü. Yani ben model üzerinde çok rahat şunu yapabilirim. Fazla alırım. Daha çok oldu derim. Tekrar koyabilirim. Ya bunu ameliyatta yapmak yerine model üzerinde planlama yapmak, egzersiz yapmak cerrah için çok ciddi avantajdır bence.